Merhaba, ben Tuncay Vural. Bugün sence hayatın istediğin gibi gidiyor mu sorusunun cevabını birlikte bulacağız. Ama öncelikle videolarımdan seni haberdar edebilmem için lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Gelelim konumuza. Şimdi sorumu yineliyorum. Sence hayatın istediğin gibi gidiyor mu? Şu anda nasıl gittiğine dair bilgiler zihninde oluşmaya başladı. Bu bilgiler senin şu ana kadar edindiğin bilgilerdi. Sohbetimizin sonucunda edineceğin yeni bilgilerle birlikte kendine beş dakika ayırıp düşüncelerini not almanı tavsiye ediyorum. Çünkü bu soru farkında olmadığın, fark ettiğinde ise kendine değer vermen ve gerekenleri yapmak için sana yepyeni kapılar açacak. Soru net. Hayatım istediğim gibi gidiyor mu? Günlük yaşamda düzenli olarak kendimizle iletişim halindeyiz. Bu iletişim halindeyken düşüncelerimizde birçok konu, olay ve kişiler vardır. Erkekte ve kadında bu düşünceler farklıdır. Erkek daha çok para kazanmaya yönelik, başarıya yönelik düşünceler üretirken kadın para kazanmak, evin düzeni, yemek, çocuklar odaklı düşünceler üretir. Kadın objektif düşünen bir eşle birlikteyse eşi de kadının yükünün ağır olduğunu bilerek ve anlayarak bazı konularda eşine yardımcı olur. Ama tamamen ataerkil bir bakış açısına sahip bir erkekle birlikte olan bir kadının işi çok daha zordur. İşte tam bu noktada kadının düşünceleri ve farkındalığı çok önemlidir. Şöyle ki, iş yükü çok ya da az. Duruma ve şartlar, şartlara uygun şekilde kendine değer vererek kendine zaman ayırmalı her kadın. Değer verilmesini beklemekten, ortamı ve şartları şikayet etmekten kurtulmalı, süreç içinde alışkanlık haline gelen söylenmekten vazgeçmelidir. Çünkü bu düşünce ve davranış tarzı tekrarlandıkça kişinin alışkanlığı haline geliyor ve daha sonra yıpranmasına sebep oluyor. Peki bu durumda bir kadın olarak ne yapmalı? Öncelikle insan olarak kendi değerlerinin farkına varmalı. Sorumluluk bilinciyle yapman gerekenleri yaparken aynı zamanda kendi ihtiyaçlarını da bu listeye katmalısın. Mesela spor, kitap, doktor kontrolü, kişisel bakım, ayda bir kez bile olsa kendine zaman ayırarak ilgilendiğin bir hobin olmalı. Sana özel bir şarkın olmalı. Seni motive eden, sözleri sana mutluluk, huzur hissettiren bir şarkının etkisiyle zor işlerini bile kolayca yapabildiğini göreceksin. Kendin için yapacağın bu aktiviteler senin kendine değer verdiğini ve bu konuda özgürce karar vererek gerekenleri yapmanı bir alışkanlık haline getirecektir. İşte o zaman hiç kimsenin sana değer vermesi beklentisine girmez, kendi değerinin farkında olarak yaşarsın. Çevrendeki insanların seni çok seviyor ama sana değer verdiklerini nasıl göstereceğini bilmiyor olabilirler. Sen de bunu yanlış değerlendirerek, yanlış anlayarak, sevilmediğini ve değer verilmediğini düşünerek gereksiz duygular hissedebilirsin. Kırgınlık, incinme, üzüntü ve benzeri.
Sen kendine değer vererek, bilgini geliştirip gerekenleri yapmaya başladığında bu gereksiz duyguların hiçbirini yaşamazsın. İnsan olarak sahip olduğun özelliklerini ve sadece sana ait olan karakter değerlerini fark edip geliştirmeye başladığında bakış açının olumlu yöndeki değişimini net olarak görebilirsin. İnsan olarak kendine ait özelliklerinle çok değerlisin. Bu gerçek gerçektir. Fakat sen bunun farkında olmadığın sürece başkalarının sana değer vermesini bekler ve değersizlik hissiyle yaşamaya devam edersin. Çünkü değersiz olduğunu zannedersin ki bu da zannedilen gerçektir. Sen daima gerçek gerçeklerle düşünmeli ve gerekenleri yapmalısın. Öncelikle bir. İnsan ve kadın olarak değerli olduğunu bil, anla. iki. Bireysel olarak bilgi ve becerini daima geliştir. Bu konuda sana yardımcı olması için Değişime Kendinden Başla videomu izleyebilirsin. üç. Çevrendeki özellikle yakın olduğun kişileri olduğu gibi kabul et. Gerekiyorsa iletişimde mesafe koy. dört. Yaşamdaki amaç ve hedeflerini tespit et ve aktif olarak gerekenleri yap. beş. Her şeye rağmen tebessüm etmeyi asla unutma. Bir başka konuyla tekrar birlikte olmak üzere çoğu zaman mutlu, her daim huzurla kalın.